Sizlerden. Huzurlarınızda Didim'in cesur yüreği, Didim Belediye Başkanımız Ahmet Deniz Atabay geliyor. Ve değerli eşi Tuna Hanım'ı da yanlarına çağırıyorum. Değerli eşi Tuna Hanım'ı da görmek istiyorum sahnede. Başkanımız ve Tuna Hanım'la birlikte hep beraber bizim marşımızı okuyoruz Didim, okuyoruz.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yelini kaçar. Bozulmuş düşmanlar yelini kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Arkadaşlar lütfen telefonlarımızın ışığını açalım, söndürmeyelim. Muhteşem görünüyorsunuz. Haydi bütün ışıkları yak dedim, yak.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım.
Haydi dedim, ses ver, ses ver dedim.
Öksüz yavruları bağrıma bastım.
Kader böyleymiş ey garip ana, canım feda olsun canım vatana.
Kader böyleymiş ey garip ana, canım feda olsun
Şimdi yaşa Mustafa Kemal Paşa.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Söyle.
Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa
Evet, sizleri Didim'in cesur yüreği, Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Deniz Atabay'la baş başa bırakıyorum.
İyi akşamlar dedim. Büyük Atatürkçüler hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bu çocukları niye arkama aldım biliyor musunuz? Daha güçlü olmak için. Aynı Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi.
Gelecek gençlerde. Gençler uyuyorsunuz. Evet sevgili dostlar, sevgili Didimler, dışarıdan ilçemize gelip de şu an ilçemizde bulunan, tatilini geçiren veya misafir olan büyük Atatürkçüler, bugün laik cumhuriyetimizin altını çizerek söylüyorum, cumhuriyet değil, laik cumhuriyetimizin, Atatürk'ümüzün kurduğu laik cumhuriyetimizin kuruluşunun doksan dokuzuncu yılı kutlu olsun. Ne kadar gururlansak azdır. Ne kadar gururlansak azdır. Çünkü bu cumhuriyeti bize Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk kurdu ve ilelebet devam etsin diye de işte bu gençlere emniyet etti. Hepsine güveniyoruz. Buradaki gençlere de güveniyoruz. Çok kısa süre sonra bunlar da o saflara gelecekler ve bu cumhuriyeti kollamak mecburiyetinde kaldıklarında kanlarının son damlasına kadar koruyacaklardır. Koruyacak mıyız? Koruyacak mıyız? Koruyacak mıyız? Helal olsun size, bunu duyması gerekenler duysun. Bütün dünya bunu duysun. Sevgili dostlar, ben size bu gece burada tarih anlatmayacağım. Benim söyleyeceğim her şeyi sizler biliyorsunuz. Çocuklara dikkat edin. Kusura bakmayın. Cumhuriyeti onlara emanet ettik, onlara bakmamız lazım. Ne diyeyim, akşam tarihi anlatmayacağım. Biraz durgun başladık. Heyecanlanalım, biraz hareketlenelim istiyorum. Benim anlatacağım şeyleri hepiniz çok daha iyi biliyorsunuz. Hepiniz çok daha iyi biliyorsunuz. Bakın, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda bir avuç arkadaşıyla beraber ülkeyi kurtulmak, kurtarmak azmiyle Samsun'a ayak basan değişmez önderimiz, değişmez başkomutanımız Mustafa Kemal Atatürk o günü şöyle söylüyor. Ülke bitap, ülke harap, vatandaşın dayanacak hali kalmamış. Ülkeyi yönetenler kendi can kaygılarına düşmüşler, kendileri kurtarmaya çalışıyorlar. Vatanı değil, vatanı değil. Herkes, herkes bir başka ülkenin